Rüzgar dağların künyesini okşarken çatlayan bir taşın içinden yükseldi ilk ışık. Kim bilir kaç yüzyıldır sessizliğin omzunda taşıdığı o ince sızı o gün birdenbire göğe doğru uzadı. Bir kuş kanadını gerdi, gölgeler yer değiştirdi. Bir nehir kendi akışını unutup daha gür bir sesle çağlamaya başladı. Sanki evren henüz adını bilmediği bir şeye hazırlanıyor gibiydi. Bir kapının aralığından sonsuzluğun genç nefesi sızdı dünyaya. O an zamanın nabzı değişti. Dağlar daha dik durdu. Deniz kendi derinliğini yeniden ölçtü. Gökyüzü ise yanaklarına ilk kez utangaç bir kızıllık sürdü. Ve sonra hiçbir dudaktan dökülmeyen, hiçbir dilin taşıyamayacağı kadar saf bir tını ufku ikiye böldü. Sanki görünmeyen biri evrenin kalbine bir işaret koymuştu. Gören değişirdi, duyan güçlenirdi, içinden geçen en sessiz duygu birdenbire büyür, yeryüzüne yayılırdı. O günden beri rüzgarın dokunduğu her yaprak biraz daha titriyor. Bir nehrin bile akarken içten içe gülümsediği söyleniyor. Çünkü bazı şeyler vardır, adı anılmaz, sahibi bilinmez, hikayesi yazıya düşmez ama bazı anlar vardır. Görünmeyenin kalbinden doğar, dünyayı sessizce yerinden oynatır ve adına yalnızca aşk denir.